Ama bir yıldır arkadaşlığınız var mıydı Ömer'le?
Ömer.
Elif?
Hayır, öyle bir şey yok Didem Hanım. Bunlar iddialar, iftiralar.
Şimdi madem çocuğuna çok düşkünsün.
Ben Ömer olsa da olmasa o köyden
Az önce Hasan'ın o görüntülerine girer misin Hakan? Mehmet'in yerine o Mehmet'in kaçma görüntülerine bir girersen çocuğun o hali ekranlara gelecek.
gördüm.
Madem Hasan'ı bu kadar çok düşünüyorsun, seviyorsun, Hasan'ı giderken niye almadın?
Hasan'ı niye almadım? Hasan babasına daha düşkün olduğu için almadım onu.
Hasan demiş ki babasına, Ömer bizim eve giriyordu. Ömer amca bizim eve giriyordu. Yatak odasına gidiyordu. Senin işte ne dedi? Senin montunu ve şapkanı takıyordu baba diyordu. Neden bunu söylüyor çocuk? Ömer eve girip kamufle etmek için mi Mehmet'in kıyafetlerini giyiyordu Elif?
O zaman babası baba diyebilirdi yani çocuk. Orada Zeynep Gil falan hep komşular da vardı. Öyle bir şey yok Didem Hanım.
Öyle bir şey ya. Oğlun yalan mı söylüyor Hasan?
Vallahi ben orasını bilemeyeceğim ama öyle bir şey de yok.
Kocan işteyken Ömer size gelip gelip gider miydi?
Hayır canım, hiç gelip gitmezdi. Onlar diyorum ya, iftiralar. Bu Ömer suyun oradan da geçse hemen laf olurdu köyde.
Neyle ilgili laf olurdu?
Ömer suyun oradan su içmeye bile gelse köylüler hemen laf ederdi. Bu buna kesin dolanıyor diye.
Neden peki? Ya o kadar.
Kesin buna dolanıyor diye.
Peki Feride, bir yıldır ilişkileri olduğunu sen nereden biliyorsun?
Ben kendileri çok iyi bilen bir şeyinden, akrabasından beni aradı akşam ve söyledi. Böyle böyle dedi. Bütün köyde bunu biliyor dedi. Hiç dedi saklayıp sana iftira atmasınlar, seni kullanıyor bunlar dedi.
Peki bütün köy bunu biliyorsa, Ömer'le Elif'in ilişkisini biliyorsa Mehmet'e söylememiş mi ya?
Ya bilmiyorum orasında, ben bilemiyorum ama Didem Hanım, sizden bir ricam, benim orada artık ismim geçmesin.
Ama
Benim depremden dolayı sağlık problemim var ve ameliyat olacağım. Kendimi toplamam lazım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim ama ben bir de adımı geçirmesin. Mehmet gelmiş, Mehmet beni istemiş, benim suçum günahım ne ya?
Ama onlar da diyorlar ki o hatta seni istemeye gelecekmiş.
Kendiler kaçmış.
Önce senin kumu olarak getirmeyi planlamış. Bu tartışmanın tam odağında sen varsın ve Ömer var.
Ya Didem Hanım dün bunları ben hep dinledim, evet.
Hı hı.
Ve çocuklarım yanımdaydı. Çocuklarım da sağlık, psikolojik tedavisi görüyorlar. Ben depremden bayağı bir etkilendiğimiz için çocukların yanında arayamadım.
Anladım.
Size hep açıklayacaktım. Dün aradım, hatta da düşme şey yapmadılar.
Peki merak ettim gerçekten.
Yani
Şimdi buradan kaçarak gitti geldi ya Mehmet. Mehmet gelse Elif'ten boşandıktan sonra sen Mehmet'le bir araya gelir misin?
hayır, kesinlikle ben hiçbir yere, ben 19 yıl oldu evleneli. Ben Mehmet'in yüzünü de görmedim. Elinde tutmadım ve Mehmet'le konuşmadım da. Benim Mehmet'le gözüm olsaydı ben başkasıyla evlenmezdim.
Peki Ömer, senin yaptığın bu hareketin sonuçta evli bir kadınla şu an birliktesin. Bir imam nikahı...
Peki WhatsApp'tan sürekli Mehmet'e niye resimlerini atıyormuş?
Ha öyle mi?
Onu da sorar mısınız Didem Hanım?
Ha öyle mi? Mehmet'e mesaj mı? WhatsApp'tan fotoğraf mı atıyormuş?
Evet.
Madem öyle yanı fotoğraf atıyor.
Görüntülü konuşuyormuş sürekli.
Feride.
Size bir şey diyebilir miyim Didem Hanım, dinler misiniz beni?
Tabii dinle, dinle de Elif'in sorusuna da yanıt ver. Yaptın mı onu?
Elif'le hayır, hayır kesinlikle Elif'le Derya'nın numarası birbirinde var, konuşuyorlar. Konuşuyorlar, benim resmimi falan aldığını da düşünüyorum Elif.
Ben senin resmini
Bir dakika.
Düşünüyorum ya.
nasıl alayım?
Biz WhatsApp'ta sürekli arkadaşlarımızla aramızda resim paylaşıyoruz.
Ne yapacağım?
Ve ben o kadının yani resmimi falan aldığını düşünüyorum. Ya tamam da Didem Hanım, ben şunu aklım ermiyor. Bunun eşinde 10 yıl olmuş evliliği bunlar. Omzunda benim ismim varmış. Neden bu kadın o zaman iki çocuk yapana kadar Mehmet'le boşanmamış?
Güzel soru Elif. Buyur.
Düzelir, unutur seni diye biz de bekledik yani, unutmadı. Demek ki seviyormuş. Demek ki bir meyil vermişsin.
Şöyle bir şey, şunu da diyorum yani. Seviyorsaydı Mehmet, senden neden bu kadar çocuk, yani iki tane çocuk yapana kadar neden beraberliğiniz oldu kötüyseydi? Mehmet benim akrabam bak, yani yakın derece akrabamız.
Yakın derece akraban çünkü.
Bana orada iftira atılmasını istemiyorum.
Yani Elif sana, Ömer sana iftira mı atıyor?
Ve benim orada numaram alınmış. İftira atıyorlar. Benim orada numaram alınmış benden habersiz. Neden sağa sola veriyorlar numaramı?
Ama bak şunu ben Elif doğru mu anladım? Yani Feride kendi cep telefonundan senin kocana fotoğraf mı atıyordu?
Evet, görüntülü konuşuyorlardı.
Senin yanında da oldu mu görüşme?
Yalan söylemesin boşa. Bak kadın çalışmaya çalışıyorsun. Senin dördüncü bu eşim canım. Benim eşim öleli 4 yıl oldu. 10 yıl oldu. Ben 10 tane koca değiştirdim. Eğer benim gözüm...
Ona hakaret etmeyelim de Elif senin ilk eşin bize ulaştı. Bir dakika Elif'ciğim, senin ilk eşin bize ulaştı. İlk eşin de şunu söylüyor. Diyor ki işte biz diyor 10 yıllık evliydik diyor. Sonrasında diyor 8 yıl önce ayrıldık. 2 tane de çocuğumuz vardı. Elif benimle de evliyken kendisine bir dost bulmuş. Başkasından hatta hamile kalmış. Daha sonra da işte hamile kaldığı için de beni aldattı diyor. Yani ilk kocanı da aldatmışsın. Kocan öyle söylüyor Selim.
Doğru mu?
Onun da psikolojisi bozuktu. Aynı Mehmet gibiydi. Yalan söylüyor.
Bunun üzerine başkasından hamile mi kaldın? O mu psikolojisini düzeltti?
Hayır.
Hatta o çocuğu da yani kendisinden değilmiş o çocuk. Selim'in üzerine kaydettirmişsin. O adamı da tanımıyorum diyor. İlk kocan.
Hayır canım, yalan söylüyor Didem Hanım.
Yani konuşmayan insan çıkar.
Niye derdi ne ki yani anlamadım. Seninle derdi ne? Siz şimdi ne yapmayı planlıyorsunuz? Ne yapacaksınız?
Didem Hanım,
Siz ne yapacaksınız?
burada kapkaçlı yok, bir cinayet yok, bir hırsızlık yok. Başka sorunuz yoksa ben kapatıyorum.
Planınız ne? Şimdi sonuçta çocuğunu geri istiyor Mehmet senden. Kızını geri istiyor.
Önce otobandaki çocuğa sahip çıksın Mehmet. Elini tutsun. Çocuğun elini bırakmış orada kameralara saldırıyor.
Bak Selma da ne diyor? Avukatımız ne diyor?
Önce sen o çocuğa sahip çıksaydın Elif, o çocuk bu durumlara düşmeseydi bence.
Avukatımız söylüyor.
Bence hatana mazeret bulmak için Feride yalanını uydurdun. Hala da onun arkasından gidiyorsun. Çok büyük yanlış yaptın. Yanlışına mazeret bulmak için başka birine iftira atıyorsun. Ben bu kanaatteyim açıkçası.
Hayır, hiç de Avukat Hanım iftira
İftira mı attı?
Ben öyle yaptığını düşünüyorum açıkçası.
atmıyorum. Şahitlerim var bu konuda.
Mehmet'in WhatsApp yazışmalarını çıkarsınlar.
Mehmet'in yazışmalarını çıkartın o zaman varsa.
Çıkarsınlar, görsünler, resimleri görsünler.
Aynen. Hiç de yalan değil.
Bunları ortaya ben Mehmet'in bunu yapmış olabileceğini düşünüyorum. Yani sırtında kocaman Feride yazdıysa yani Feride'ye bir tutkusu var belli ama bu tutkuyu eskide geride kaldı diyor. Sen gerçekten Ömer'le bu kaçmana bir bahane bulmak için mi yapıyorsun bunu? Bu daha sonrasında
Hayır. Hayır, hiç de bahane bulmuyorum.
bak Ömer'in ablası Vildan hattaymış.
Ben Feride'yi de yani diyorum.
Ömer ablanla ailenle görüşüyor musun?
Didem Hanım, ben Ömer hiç yani Ömer'in hiçbir suçu yok. Ben zaten Mehmet'ten boşanacaktım.
Biliyorum. Ömer de zaten hata yaptığını kabul ediyor da Ömer'i sen yoldan çıkartmışsın. Öyle dedi Ömer valla. Vildan hatta mısın?
Evet hastayım.
Vildancığım şimdi senin kardeşin de bu ilişkinin yanlış bir ilişki olduğunu kabul ediyor. Siz bu ilişkiyi ne zamandır biliyorsunuz Vildan?
Evet.
Ömer'in Elif'le birlikte olduğunu.
Ya ben şu ilişkiyi falan hani ne zaman biliyorsunuz konularını falan geçtim de bu ne rahatlık, bu ne pişkinlik yani. Utanmadan babamı enkaz yani bilmiyorum deprem sırasında çadırda babamı bırakıyor, babamın ineklerini satıyor, parasını alıyor, arabasını alıyor, kadını alıyor, kaçıyor. Bu ne pişkinlik ya? Çıktınız orada onu suçluyor, bunu suçluyor. Önce dönün bir kendinize bakın ya. Ayıp, ayıp.
Babanı çadırda mı bırakıyor Ömer?
Vicdan. Benim çadırda bıraktı, kadını aldı, kaçtı gitti. Ve benim annem şu an kalp hastası. Anjiyo olacak. Biz ne sıkıntılardayız, kendileri ne keyifte.
Ömer'e ulaşamıyor musunuz?
Babamın parası...
Ömer duyuyor musun ablanı?
Duyuyorum evet aynen.
Ne diyeceksin ablana peki?
Ya kendiler yok görüşme. Kendiler o kadar düşünüyorsa kendiler gelsin biraz da baksın babalarına.
Ama babanı çadırda mı bıraktın? Ne yaptın?
Ya zaten herkes çadırda kalıyor köyde. Deprem olmuş. Biz de çadırdaydık.
Ya baban gözleri de görmüyormuş, engelliymiş galiba babanın.
Evet sonradan aynen.
Ay yazık günah adamcağıza ama ya gerçekten yani olacak yani hiç doğru bir şey yapmıyorsunuz. Hiç doğru bir şey değil. Bu yol bu olmamalıydı. Kesinlikle ya boşan kocandan Ömer'le birlikte olacaksan olabilirdin. Yok efendim imam nikahı kıydık, yok bunu yaptık. Elif sen de biliyorsun ki bu doğru bir tercih değil, doğru bir yol değil. Tamam mı?
Tamam, doğru yol.
Sevebilirsiniz, sevebilirsiniz, boşanırdınız. Sonra da ailenin rızaları alırdı ve bir araya gelirdiniz. Anladığım kadarıyla Ömer'in ailesinin de tepki göreceğini, göstereceğini düşünmüşsünüz. Sen de öyle. Vallahi Allah sonunuzu hayretsin diyorum.
Gösteriyorlar da zaten.
Başka bir şey demiyorum. Araya gideceğiz. Bakalım Mehmet yayına bağlanacak mı? Ne diyecek bu iddialara? Merak ediyorum.